Selamlar. Evet, ben geldim. <laughs> Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. <laughs> Benim aralar. Neyse. Herkese merhaba, ben Sude. Bugün kitaplığımın enleri üçü çekiyorum. Sizden bana Instagram'dan kitaplığımın enleri videosu için soru sormanızı istedim ve bunu soralı bir ay geçti. üç Ağustos'ta ben bu <laughs> story'yi yayınlamışım. Özür dilerim. Hayatımın yoğunluğundan dolayı çok özür dilerim. Bu arada telefonu değiştirdim. Bu yüzden kamera şu taraftaydı herhalde. Kameraya falan bakmıyorsam bilin ki ondan dolayı, çünkü alışamadım. Bu tarz videolar çekeceğim zaman genelde Instagram'da soru kutucuğu açıyorum. Çünkü topluluk kısmım benim çok ölü. O yüzden lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki bu videolarda sizin de fikriniz olsun. Bir TikTok hesabı açtım ve kitap içerikleri de orada üretmeye devam edeceğim. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Kendine en benzettiğin karakter. Bir şey diyeceğim ve geçeceğim sadece. Finch. Bu kadar. Videoya biraz karanlık başladım, özür dilerim. En absürt kitap demiş. Çok absürt bu arada ama çok öneriyorum. Çok seviyorum çünkü çizimleri çok güzel. Yani manga okumayı seviyorsanız kesinlikle alın derim. Benim zaten Hellsing okuma maceralarımı çok eskiden beri takip edersiniz, bilirsiniz. Hellsing. Hellsing serisi. on cilt. Yani çok absürt bu arada. Vampir kurgusu, içinde çok fazla şiddet var. İkinci Dünya Savaşı zamanından böyle bir Führer olayı falan da dahil oluyor. Onun dışında zombiler falan da var. Bayağı absürt ama okurken ben çok eğlendim ve çok heyecanlandım yani. Çünkü karakterlerin hepsi çok badass. Hala seviyorum. Hala benim için çok güzel bir seri. Animesini arka arkaya izlediğimde çok böyle istediğim etkiyi yaratmadı ama mangasını okurken çok eğlendim. Özellikle de yedinci cilt beni zaten öldürdü. Hani şu cilt, ruhumu sömürdüler bu ciltte. Hala hatırlıyorum ve hala gözüm doluyor çünkü çok sevmiştim. Çok sevmiştim. Çok sevmiştim. En çok sinir krizi geçirten kitap, en çok ben bunu boğarım dediğin karakter. Ee, son zamanlarda okuduğum bir kitap, daha bitiremedim ama göstereceğim çünkü çok sinir krizi geçirdim. Hırsızların Yemini. Hırsızların Yemini'ndeki ana çiftimiz dışındaki ve bir karakter dışındaki, o karakteri zaten yüz elli, yüz seksenden sonra anlıyorsunuz. Ve eğer TikTok'ta gördüyseniz anlarsınız zaten. Benim TikTok'u takip ettiyseniz. Onun dışındaki bütün karakterler, bir de bizim Kezi'nin arkadaşları dışında, hepsini boğarım. Hepsini öldürürüm. Çok sinirim bozuyor. Çünkü zaten bunun ana villain'ı da benim çok sinirimi bozdu. Ben böyle bir şerefsizlik görmedim. Daha bitirmedim kitabı. Çok az kaldı bu arada bitirmeme ama çok sinir krizi geçirdim ve daha bitirmeden bunu söylüyorsam anlayın. Hani benim bu kitabı bu kadar bitiremememin sebebi zaten bu. Çünkü okuyamıyorum. Çünkü sinirden kendimi kaybedeceğim yani, bu kadar basit. Çok sinir krizi geçirdim. TikTok'ta da bunu çektim zaten. Yuki, Hellsing ısırma. Kitabı daha bitirmedim. Bitiremedim. Çünkü sinir krizi geçirmekten kitabı okuyamıyorum ve zaten mental olarak hiçbirimiz iyi değiliz şu an. O yüzden de Zaten zorlanıyorum. Bu kitap beni daha fazla zorluyor. Ama bitireceğim. Kendime söz <laughs> verdim. Bitireceğim bu kitabı. ODTÜ'ye gitmeden bitireceğim ve yorumunu çekeceğim ve rahatlayacağız yani. Hem TikTok hem buraya. Büyük ihtimal TikTok'a çekerim bu arada. Buraya çeker miyim bilmiyorum ama seri yorumu olduğu için burayı da çekebilirim. Eğer burada olursam. Okuduktan sonra içinin buruk kaldığı kitap. Bunun bir hikayesi var ama kitap şu an bende değil çünkü kitabı ödünç almıştım erkek arkadaşımdan. Şeker Portakalı. İddiaya girmiştik ve ben Şeker Portakalı'nda ağlamayacağımı söyleyerek iddiaya girdim. O da dedi ki ağlarsın. Ben dedim ağlamam. Ağlamadım. Tuhaftır ki ağlamadım ama her artık kitabı düşündüğümde şuramda bir yumru oluyor yani. Kaybediyorum kendimi. Keşke o kitap üzerine iddiaya girmeseydim. İddiayı kazandım. Ama kazandığım için mutlu değilim. Gerçekten mutlu değilim. Dünyayla bağlantını koparan, seni en çok hapseden kitap. Ya bunun bu çok zor bir soru çünkü ya Kargalar Meclisi diyeceğim ya Genç Elitler diyeceğim. Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik beni o kadar dünyadan koparmadı. Çok sürüklendim ama dünyadan koparmadı. Yani Genç Elitler ya, kahretsin, kahretsin Genç Elitler gerçekten. Çok geç okudum ben bu seriyi ve iyi ki de geç okumuşum. Yorumum da var zaten. Buralara sabitlerim yorumumu. Oradan da bakarsanız hem spoiler hem de spoilersız. Ben bu kitaplardan spoiler yiye yiye okudum. Canlı yayınlardan da spoiler yemiştim o dönem. Gece Yıldızı'ndan spoiler yemiştim iki defa. Ama kopamadım. Ya bayıldım yani. Hala da böyle hatırlarım ve sinirim bozulur. Üzülürüm. Çok canım yanar yani. Çok güzel bir seri. Herkes okumalı. Gerçekten. Psikolojinizin bozulmasını istiyorsanız kesinlikle okuyun. Güzel bir fantastik seri istiyorsanız içinde biraz da distopya da var. Ee, ama daha çok fantastik. Ve bir antagonist karakterden siz bu seriyi okumak istiyorsanız Genç Elitler okuyun, okutturun. Teşekkürler. En Reading Slump'a sokabilecek potansiyeli olan kitap. Stephen King'in O'su sizi Reading Slump'a sokar çünkü bu kitap bin altmış bir sayfalık bir kitap. Kitap çok sarıyor bu arada. Hani onun konusunda hiçbir şey demeyeceğim ama kitabın içi çok dolu. Ve siz hem korku, hem gerilim, hem vahşet, hem beyninizi de yakacak böyle kitapları falan çok bu kadar uzun olmasını <laughs> sevmiyorsanız bu kitap sizi Reading Slump'a sokar. Sokması çok büyük bir ihtimal çünkü ben bu kitabı sanırım bir ayda falan bitirdim. Onun sebebi de şu, incine cincine kadar ayırdım ben bu kitabı. Benim bir yerim yemiyor şu an Stephen King okumaya çünkü psikolojimi aşırı bozabilecek bir yazar. Yani O'yu okuduktan sonra ben kendime gelemedim uzun bir süre ve okuduğum en iyi kitaplar arasında hala ilk beştedir o. Kurgusu, işleyişi, ya adam resmen böyle bir kurgu için tarihçe yazmış. Kasaba tarihçesini falan görüyorsunuz ve bayağı vahşetli bir tarihçesi var. Sürekli katliam olmuş falan. Ve ben vahşet sevdiğimi de bu kitaptan öğrendim. Yani bir nevi de Tria'nın Vahşetinin ortaya çıkmasının en büyük sebeplerinden birisi Stephen King'in O'sudur. Çünkü vahşeti sevdiğimi bu şekilde anladım. En herkesin okumasını istediğin ama sadece bana kalsın dediğin kitap. Oo, güzel soru. Şöyle tutmam lazım çünkü <laughs> ay günlükleri düşecek. Kargalar Meclisi. Çok istiyorum. Bak keşke bana kalsaydı yani. Bu kitapları okuyan herkesin benimle tepkilerinin aynı olduğuna o kadar eminim ki yani. Seri önerecek olsam size bu videoda kesinlikle okuyun diye iki seri önerirdim. Biri Genç Elitler, biri de Kargalar Meclisi. Bu kadar. Başka bir şey söyleyemem yani. En kafanı duvarlara vura vura aldığın kitap. Nerede o? Gözüm doldu bu ara. Koleksiyoncu. Abi hatırladıkça sinirim bozuluyor. O kadar kötü oluyorum ki şu kitapta. Hani o kadar kötü oluyorum ki. Bunu terapistim önermişti. Keşke önermeseydi çünkü çok büyük <laughs> travma yarattı bu kitap bende. Ama kesinlikle herkes okumalı. Bir soru vardı işte en çok kendini bulduğun hani karakter. Finch bir, Hayatın Kıyısındaki, Miranda iki. <laughs> Bu, bu çok iyi. En fazla bunu okuyacağıma keşke fizik çalışsaydım dediğin kitap. Bunun için bu arada üç tane tercihim vardı. Onları da söyleyeyim. Güneşi Söndürmem Gerek üç. Ama önceki videoda söylemiştim onu. O yüzden söylemeyeceğim. İkincisi Roanoke Kızları'ydı. O konu hakkında da konuşmak istemiyorum. Ama üçüncü olarak gerçekten nefret ettim hani bu kitaptan. Lydia. Keşke bunu okuyacağıma o dönem fizik çalışsaydım. O kadar iyi olurdu ki. Çünkü bu kitap çıktığında ben on birinci sınıftaydım. Berbattı. Çok kötüydü. Katiller Çetesi serisinden nefret etmemin en büyük sebebi olan tek bir kitap vardı. O da bu. Seri çok güzeldi bu kitaba kadar. Hani bir plot twist yapacağım demişsin ve böyle bir saçmalık olamaz yani. Mantığa sığmıyor hani. Seriyi böyle sakız gibi uzatmak istediğin o kadar anlaşılıyor ki yazarcım. En of ateş bastı dediğin karakter. <laughs> Bence konuşmama gerek yok. En çılgın takıntı Christian Ellis'tir. Bu kadar. Okuduğun en uygunsuz kitap. <laughs> Şaka şaka. Okuduğum en uygunsuz kitap buydu bu arada herhalde. Bilmiyorum. Ha hayır. Bunlar değil. Bir dakika. Roanoke Kızları. Çünkü onun olayı zaten aşırı uygunsuzdu. Ay çok kötüydü o. Ay midem bulandı. Arkadaşlar Roanoke Kızları'nın olayını sadece Roanoke Kızları'nı okuyanlar bilir. Ve eğer Roanoke Kızları'nın neden uygunsuz olduğunu anlatmamı istiyorsanız Yorumlarda buluşalım. Çünkü gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Hani anlatamam. Videoda anlatamam. Yok, midem kaldırmıyor çünkü. Roman Kızların üstüne çok fazla kitap okudum. Buna rağmen hala geçemedi. Hiçbir kitap onu geçemedi. Yani iğrençlik konusunda. <laughs> En sevdiğim Wattpad karakteri. Kendi kurgumdan örnek verebilir miyim? Ama benim kurgum kitaplığımda yok şu an. Kendi kurgumdan örnek verecek olursam eğer, Tria'da Ateş'i çok seviyorum. Zaten. Onun dışında Rüzgar var. Bunların ikisini ayırt edemiyorum. Yeni gelecek olan karakterimiz Gece. Gece benim Gece benim için ayrı bir yerde. Ama eğer <laughs> kitaplığımdan bir karakter istiyorsanız Dara. Darbenin beklenmedik bir yerden vurduğu bir kitap. İzleyenler ve okuyanlar çok iyi bilir neyi kastettiğimi. Diğer çevrilen ciltleri de alacağım bu arada. Çok az kaldı onu almama da Ankara'ya gidince alacağım yüksek ihtimalle. Okurken saçlarından tutup duvardan <laughs> duvara vurmak istediğim bir karakter. Loven. Bu kadar. Çoğu kişinin ölüp bittiği ama senin ısınamadığın erkek karakter. Ölüp bitemedim ya Ronan'a. Kitap bitti ve ben şöyle kaldım. Yok, hala affedemedim bazı konularda Ronan'ı. En karanlık günahta. Edemedim. Bir sahne hep aklıma geldikçe sinirimi bozuyor çünkü. Okuduğunda psikolojik olarak en iyi hissettiren kitap. Var mı bakalım şimdi. Var mı? Genelde benim okuduğum kitaplar psikolojimi çok fazla bozduğu için. Büyü Dükkanı. Çok tatlı, incecik, muazzam, müthiş. Tekrardan okuyacağım. En kitabın içine girsem de boğsam dediğin karakter biraz garip oldu. Ben. Başka değil. Bir de Harry. Henry miydi, Harry miydi ne haltsa. Bir de şey, Nick'in <laughs> abisi. Üçü. İzlerken de sinirimi çok bozdu. Okurken de çok fazla küfrettim. Gerçek hayatta da böyle insanlar olduğunu bildiğim için daha çok sinirim bozuyordu. Ama Ben'e ve David'e, özellikle de David'e karşı beslediğim nefreti anlatamam size yani. Okurken en gerildiğin, kitabı kapattığın anda arkana dönüp bir şey var mı hissine kapıldığın kitap. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Ben bu kitapta o kadar fazla gerildim ki. Kitabı okurken çok eğlendim. Çok da seviyorum bu arada. Diğer kitaplarını da alacağım kesinlikle. Ama o kadar gerildim ki sonunda balkonda okuyordum ve gerçekten böyle kriz geçiriyordum okurken. Yuki'nin miyavlamaları için özür dilerim tekrardan. Çok iyi bir polisiye kitabı ve yazım stili de diğer kitaplara göre çok farklı. Dosyalar şeklinde yazılmış ve aşırı güzel. Seninle en iyi anlaşabilecek olan kitap karakteri. Yani benimle anlaşabilecek değil, benim onunla anlaşabileceğim kitap <laughs> karakteri sayısı çok az olması şaka bu arada. Dolunay.
Çünkü Çiçek benimle anlaşabilir mi bilmiyorum. Ben Çiçek'le anlaşmak isterim. sıfır üçteki. Ama Dolunay, Dolunay'la çok iyi anlaşırım. Çünkü Dolunay'ın anlaşamayacağı insan olduğunu düşünmediğimden <laughs> dolayı. Benim anlaşamayacağım çok insan var ama Dolunay'ın yok o yüzden. Gerçek hayatta olsa aşırı yakışıklı ya da güzel olacağına emin olduğum karakter. Given grubundaki bütün erkekler. Üstüne üstlük Yuki. Gerçek hayatta olsaydı, hani gerçek insan olsaydı bunlar, hepsi yargı dağıtırdı. Yakışıklı olmayacak bir karakter bile yok burada. Animesini izlerken de zaten böyle dedim wow falan ama mangası, mangada hepsi yakışıklı. <laughs> Hele Mafuyu yani normalde zaten animede çok tatlı gözüken bir karakter ama mangada aşırı depresif duruyor ve Mafuyu gerçek hayatta olsa hani hem depresif hem tatlı hem yakışıklı olurdu. O yüzden buradaki bütün karakterler. Fark ettiyseniz ki bence fark ettiniz bu arada. Bazı serilerle ilgili düşüncelerim hala değişmemiş. Bazı serileri mesela hiç göstermemiş de olabilirim. Yeni yeni şeyler zaten eklenmiştir. Aynı kitaplardan sürekli bahsetmiyorum çünkü her videoda. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya e, iletişim adreslerim açıklamalar kutusunda bulunuyor. Tria'yı okumak isterseniz de açıklamalar kutusundaki linkten ulaşabilirsiniz. Onu da bölüm yetiştirmeye çalışıyorum. Yani bir yandan bölüm yetiştirmeye çalışıyorum. Bir yandan kanala video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan TikTok'a video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan okulum başlayacak. Bir yandan kitap okumaya çalışıyorum. Böyle. Sizin bu sorulara cevabınız ne olurdu benim yerime? Mesela bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Video önerilerinizi de bekliyorum bu arada, aşağıya yazabilirsiniz. ODTÜ'de daha çok ODTÜ günlükleri çekeceğim ama kitaplarla ilgili içeriklerimi hem TikTok hem de buraya yüklemeye çalışacağım. Kitaplığım her ne kadar ODTÜ'ye taşıyamayacak olsam da halledeceğiz bir şekilde. Eğer YouTube umarım short sürelerini biraz uzatırsa buraya da taşırım o <laughs> içerikleri. Neyse, sizi oraya da bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.